Arabaya oradan girecek, buradan da çıkacak.
Girecek alt otoparka girecek, çıkarken de buradan direkt tahliye olup gidecek.
Yetecek kadar otopark var altı.
Burası altı otopark, burası meydan, burası bir buluşma noktası gibi.
Maşallah.
Program olmadığı günler otopark kullanılacak mı?
Kullandırmayacağız, üstte açık otoparkımız var.
Eski Adalet Bakanı ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Abdulhamit Gül, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu nezaretinde D.T Şehitkamil sahnesini yerinde gezerek inceledi. Gül, Sayın Başkanımız Şehitkamil'e, Gaziantep'e çok güzel bir eser kazandırıyor. Gaziantep'imize hayırlı olsun dedi.
Ya çok keyifle gezdik. Şehitkamil'e, Gaziantep'imize çok güzel bir eser kazandırıyor. Sayın Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu Bey'e, emeği geçen tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten böyle bir eseri herhalde Türkiye'de görmek bir Atatürk Kültür Merkezi'nde var, AKM. Onda Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir eseri Türkiye'ye kazandırdı. Sahnesiyle, teknik altyapısıyla, her yönüyle, kütüphanesiyle, kafeteryasıyla tüm gençlerimize, Şehitkamil'imize ve Gaziantep'imize hizmet edecek bir merkez oldu. Eline sağlık diyorum emeği geçenlere. Gaziantep her alanda olduğu gibi kültür sanatta da çok önemli bir merkez şehir olacak. Bir kültürün sanatın da merkezi haline gelmiş olacak. Devlet tiyatroları bütün kadrosuyla burada sahne alacak. Kültür Bakanımız da bu konuyu görüştüğümüzde Ankara'da sağ olsun onlar da inandılar. Bugün bu eseri böyle başarıyla görmek bizi de ayrıca mutlu etti. Gaziantep'in kültürel, sanatsal, entelektüel düzeyini daha da artıracak. Arkeoloji Enstitüsü'nü Büyükşehir Belediye Başkanımızı da beraber öncülüğünde çok önemli bir kanun çıkardık. Arkeoloji Enstitüsü, milletvekili arkadaşlarımız, Ali Şahin Bey yine beraberiz ve diğer tüm milletvekili arkadaşlarımız hep beraber sahip çıkarak mecliste güzel bir kanun çıktı. Arkeoloji, kültür, sanat, tiyatro, yani bölgede birçok adeta kültür turizm açısından da önemli bir cazibe merkezi olacak.
Programa Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, AK Parti Gaziantep Milletvekili ve adayı Ali Şahin, AK Parti Gaziantep İl Başkanı Ertuğrul Teymur, AK Parti Şehitkamil İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz'la Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcısı Murat Özgüler de katılım sağladı.